Ya evet ama ne bileyim. Yani şimdi babamın durumu belli. Yasemin sınav derdinde. Ben evde yokum. Yani böyle bir durumda bizi bırakmasını hiç anlayamıyorum.
Anneni tanımıyormuşsun gibi konuşma Zehra. Bugüne kadar yaptığı neyi anladık da bunu anlayalım. Ömer mi?
Eve götürmek için gelmiştir. Ya Leyla'cığım, bu gece burada kalsan olur mu? Yasemin için. Ya onun yalnız kalmasını hiç istemiyorum.
Kalırım tabii. Ama bence sen de kalmalısın. Söyle bir geceliğine izin versin.
İmkansız. Efendim. Anladım, tamam. Geliyorum şimdi. Gelmiş bile. Leyla'cığım çok teşekkür ederim.
Merak etme, aklın kalmasın olur mu?
Tamam canım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Annenden bir haber var mı?
Yok. Hiçbir haber yok.
Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Gitmiş. Kimsenin yapabileceği bir şey yok artık. Ya babam perişan. Kardeşim de öyle. Ya babam dışarı çıkmıştı, gelir şimdi. Bizi görmesin burada.
Ben seni almaya gelmedim.
Neden geldin o zaman?
Seni merak ettiğim için geldim.
İstiyorsan bu akşam burada kal. Ailenin sana ihtiyacı var.
Gerçekten mi?
Evet. Ben sabah gelip alırım seni.
E peki evdekilere ne diyeceksin?
Beraber olduğumuzu, dışarıda kalacağımızı söylerim.
Ya bu çok iyi olur. Yani bugün babamın kardeşimin yanında olmuş olurum. Peki. Gidebilir miyim şimdi? Yani gece de burada kalacağım değil mi?
Evet. Ama bir şeye ihtiyacın olursa beni ara.
Tamam, ararım. Teşekkür ederim.
Aa, canım ne oldu? Neden geri geldin sen?
Bugün burada kalabileceğimi söyledi.
Gel gel, geç içeri.